Merhaba arkadaşlar. Yarın babaannem gelecek. Keşke anneannem de gelseydi.
Herkese merhaba. Biz bugün Mila ile lahana dolması yapıyoruz değil mi?
Lahana dolma.
Mila nasıl yapacağız? Bak ben yapayım önce, sen bana bakarak yap, tamam mı?
Anne burada var.
Tamam. Önce yaprağımızı böyle koyuyoruz. Sana da vereyim böyle. Daha güzel yaprak bak. Sonra içimizden böyle koyalım.
Ama görünmez. Görün bu.
Gelin mi? Yapraktan gelin olur mu? Sonra böyle içimizi içine koyuyoruz. Sen de koy. Bir de bu iç şey olduğu için biraz az koyalım, tamam mı?
Hı hı.
Şişecek çünkü. Sonra böyle kenarlarından kapatalım. Hayır, o çok oldu. Bu çok çok.
<laughs>
Çok koyarsak şişer.
Bu kadar mı?
Bu yeterli. Şöyle biraz daha alalım.
Şimdi kıvıracağız mı?
Bana bak. Bak böyle benim gibi yapabilirsin.
Hmm.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Bakın. Ben dolma sarmayı çok seviyorum Mila. Sardıklarımı böyle koyayım. Bence çok güzel oldu Mila. Bence ilk denemeye göre güzel oldu. Bu kenara koy. Burada kalsın. Bir daha alalım. Hadi bakalım bunu tekrar saralım.
Anne ama yapamadım.
Hayır hayır, çok güzel yaptım.
Gerçekten mi? Anne kasıklarımızı değiştirelim mi?
Tabii ki. Tamam, ikisi de aynı zaten.
Tamam.
Arkadaşlar Mila babaannesine kendi elleriyle dolma sarıyor değil mi?
Hı hı.
Mila keşke anneanne de olsaydı değil mi? Hep birlikte. Ay hayır, çok o.
Koydum.
Bak çok oldu bir tane.
<laughs>
Ama sen bilerek yapıyorsun gibime geldi bile bu sefer.
Hayır.
Yeterli bu. Mila keşke anneanne de olsaydı değil mi?
Hmm.
Hep birlikte yerdik dolmalarımızı.
Evet ama gelecekler.
Dolmamızın yanında başka ne var Mila?
Anneciğim soramadım.
Olsun, çok güzel yapıyorsun. Deneye deneye öğreneceğiz değil mi? Mila dolmanın yanında ne yapalım?
Börek.
Ispanaklı börek yapmıştık ya seninle.
Onu yapabiliriz.
Evet, onları pişirebiliriz değil mi? Çünkü biz Mila ile geçen gün ıspanaklı börek yapmıştık. Eğer o videomuzu izlemediyseniz kanalımıza abone olup videomuzu izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Sen niye sarmıyorsun? Al bakalım.
Ben sararım. Arkadaşlar ben küçük saracağım hep.
Al sana bu.
Küçük şuranlar daha güzel.
Mila ama çok güzel yapıyorsun biliyor musun?
Hı hı.
İçlerine az koyalım. Onlar çünkü pişince şişecek. <laughs> Olsun, daha güzel sararsın. Sen daha küçüksün. Büyüyünce çok güzel dolma, dolmalar sarabilirsin.
Sardım. Anne ben böyle sardım.
Tamam. Ama çok doldurmayalım, tamam mı?
Hı hı.
Mila, sence dolma sarmak güzel mi? Bu dolmayı kime saracağız biz? Hayır hayır hayır, çok yanlış onlar. Yemek, o bizim yiyeceğimiz şey Mila. Yiyeceğimiz şeyi öyle yapamayız. Hadi bakalım. Tamam, onu ben sarayım.
Evet, ben bunu sardım.
Mila, güzel yaprakları bitirdik mi? Yok. Tamam, bunu sarabilirsin. Bu biraz şey, yamuk olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar Mila ev işleri... <laughs> Hayır hayır, bu çok. Mila ev işlerinde çok hevesli değil mi?
Arkadaşlar.
O bana hep yardım ediyor.
Arkadaşlar bakın suyu çıktı.
Evet. O su değil, yağ. Hadi yardım et bana. Mila, sen yardım etmesen ben bunu bitiremem, biliyor musun? Hayır hayır, bu çok.
Anne sen de her şeyi çok diyorsun ya.
Ama çok.
Tamam.
Mila, biz bunu nasıl yaptık? Tarifini vermiyorsun hiç.
Ee, pilav var. Değil mi? Pilav anne.
Aa, o nasıl bir dolma ya? Kocaman olmuş. Arkadaşlar aslında güzel olmuş gibi.
Tabii ya.
Bu Mila'nın sardığı.
Evet.
Aslında <laughs> güzel olmuş. Böyle böyle öğrenecek değil mi Mila? Mila, sence babaanne beğenecek mi?
Umarım beğenir.
Bence beğenir.
Ben diyeceğim ki babaanne ben yaptım diyeceğim.
Tamam diyebilirsin çünkü sen yardım ettin bana. Oo, hayır.
<laughs>
Arkadaşlar siz de an- annenize yardım ediyor musunuz?
Arkadaşlar televizyonumuz geldi.
Ay bırak, boş, sen televizyonu şimdi bırak. Televizyonumuzu biz mecbur olduğumuz için aldık değil mi? Çünkü bozulmuştu.
Hmm, pilav çok pis.
Tadı tadına baktın mı Mila?
Evet, bakayım bakalım. Hmm.
Beğendin mi? Sar bakalım.
Arkadaşlar bir gün eğer beğenirseniz videomuzu, bir sonraki videomuzda da, yemek videomuzda da yaprak sarması yapabiliriz. Değil mi Mila? Mila o daha kolay biliyor musun?
Anneciğim ben bunu yapamadım.
Aa, bu ne? Bunu sar. Bir sonraki videomuzda yaprak sarması yapabiliriz değil mi? O daha kolay Milacığım. Arkadaşlar biz dolmalarımızı saralım. Videomuzu burada bitirelim değil mi?
Ama daha yeni başladık.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Herkese güle güle. Sen de söylemek ister misin Milacığım?
Hı hı. Abone olmayı unutmayın.